İsmail, şu beni konuşturduğun cezaevi müdürü vardı ya. Benim o herife acilen ulaşmam lazım. Yok, herife ulaşamıyorum. Tamam, tamam senden haber bekliyorum.
Müdür. Neredesin be oğlum?
Bankada biraz işlerim vardı Sedai. Uzadı.
Bana bak. Bu Ender Hanım getirdiği görüntüleri kafaya takma. Başkanım seni ateşe atmaz. Verecek hisselerini.
Biliyorum Sedai, biliyorum.
Sedai!
Başkanım buyurun.
Cansu evde mi?
Arkadaşlarıyla çıktı, yemeğe gidip gelecek.
Aman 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 iyi iyi. Bu harala gürele arasında o da ayak altında dolaşmasın.
Başkanım iyi misiniz?
İyi değilim. Sedai ben nasıl iyi olabilirim ha? Baş düşmanımızın elinde beni ömür boyu hapse atacak belgeler var. Ben nasıl iyi olurum?
Anlaşacaksınız başkanım, merak etmeyin.
Anlaşacağız. O yılan kadına bu kozu nasıl verdik be Sedai?
Mahmut da perişan oldu başkanım. Ağzını bıçak açmıyor çocuk.
Beter olsun, perişan olsun. Kaç defa söyledim ona, dikkatli ol dedim, dikkatli ol dedim. O Ender yılan da geldi gözlerine böyle dikti. Düşünün taşının Hasan Ali Bey dedi gitti. Ya ben söylüyorum, bak diyorum ki benimkinin üstünde şerh var diyorum, anlamıyor. O Mahmud'a söyle, tamam mı? 2-3 gün daha buralarda dolaşması, git. Hadi git. Buna laf anlat, ona laf anlat. Dert bitmiyor ki.